Arkadaşlar biz bugün Mert'le bil bakalım oynayacağız. Gözleri kapalı. Ben gidiyorum. Şu an gözleri kapalı. Buraya koyacağım. Mert şimdi ben koydum anneciğim bunu buraya tamam mı? Şimdi açıyorum gözünü. Aç kendin gözünü. Tamam elini şimdi sok. Yanlardan sokacaksın yan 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 var ya yuvarlaklar. Orada içine sok. Ne olduğunu tahmin et. Ay almadan ya almadan biber. Tamam bu sayılmıyor ama tamam mı? Diğerlerini getiriyorum. Tamam mı? Bekle. Evet sıra bunda. Mert arkasını döndü. Bak Çınar. Gördün mü? Denebilirsin, Dönebilirsin. Elini şimdi sokacaksın içeriye. Çıkartmadan tahmin edeceksin. Ne? Fasulye. Evet, fasulye bildin. Sıra bunda. Brokoli. Gidiyoruz. Evet, Mert kapattı gözünü ama asla açmıyor arkadaşlar. Çınar bak. Tamam mı? Mert. Koydum bakabilirsin hadi yani. Al. Ay, Tahmin et. Ee, tabii ki. Evet. Ne tabii ki? Bilmiyorum. Söyle hadi. Hmm, çok zor bir şey ya. Zor bir şey mi? Şuna, şuna, şuna. Zor bir şey mi? Evet. <gülüyor> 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 Nasıl elma ya o? Hadi. ya <laughs> Mantar. <laughs> Yok mantar değil. Panda. <laughs> <Ben> de. Hadi. <gülüyor> Hadi. Brokoli. <laughs> <laughs> evet, Çınar bildi abi. Brokoli de bildi. Ay bu da ağırmış. Mert gözünü kapattın mı? Evet. Tamam. Bak Çınar. İlk önce Çınar'dan. Onu alıyoruz, tamam mı Çınar? Tamam Şimdi. Ay. Tamam. Bak bakalım. Ay. Sen hiç korkmuyorsun ha? Evet. Sebze Sebze, evet. Tamam, sebze olduğunu bildin. Evet. Tamam. İsmini? Tuzlak. Ama. Hmm. Evet, hadi hadi. Şimdi anladım. Ne? Tabii ki. Kadavah. Ne? Kadavah. Ya sen nasıl biliyorsun ya? Aa, Arkadaşlar kanava. çünkü Mert bunları çok seviyor. Anne, o yüzden de biliyor. Da. Sıradaki bakayım geliyorum. Evet, sıradaki gidiyorum. Gözünü kapat. Evet Mert arkasını. Çınar sen ne yapıyorsun? Ne yapıyormuş? Dur şimdi. Mert geldim. Tamam. Açabilirsin. Üzüm. Ya ben bildim üzümü. <laughs> üzüm. Üzüm tabii ki, üzüm. Evet çok seviyorsun. Gözlerine kapat. Mert gözünü kapat. Bu sefer Çınar getiriyor. Kapattım. Tamam. Çınar koy içini. Koy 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 koy. Yaklaştır. Heh. Tamam. Hadi aç bakalım. Ya <laughs> her şeyi biliyor abin ya. Hadi götür onun için her başka bir şey getireceğiz. Gözünü kapat. Mert gözünü kapat geliyoruz. Çınar bana yardım ediyor arkadaşlar. Koy Çınar. Çınar da kendine sandalye koymuş. Hadi bakalım. Allah düştü sanki çınar. Tamam mı? Söyle abine. Ben ya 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 her şeyi biliyorsun ama. Biliyor. Ya ama bağımsızlık. Bakalım zor bir şey getireceğim tamam mı? Hadi ben bakalım. Geceyi kapat. Geliyoruz Mert gözünü kapat. Başla. Tamam. Çınar sessiz. Çabuk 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 çabuk. Pıtı Koş koş koş. Açın mı? Aç. <laughs> ya, ya salat sen nasıl biliyorsun ya? Ya sen bizi mi görüyorsun? Ya. Aa her şey tahmin ediyor ya. Mert gözünü kapat geliyoruz. Kapattım. Çınar yavaş. Ay Çınar Çınar yavaş. Çınar nereye attın? A düştü. Tamam açabilirsin. Evet. Ya <laughs> Çınar abi biliyor ya. Mert gözünü kapat geliyorum. Evet tamam. Çınar sana küstüm. Ben... Sen baktın mı? Yok. Sanki gördüm. Yok. Tamam hadi o zaman bak bakalım neymiş. Ee... ah bu ne? Ee... Bence... Neymiş? Ee, ee... Ay. <laughs> Ay. Ne ne adı? Hadi söyle. Ya çok soğuyor. Haliba. Haliba ya biliyor ha. Çünkü niye arkadaşlar biliyor musunuz? Oy yedi. Çünkü bunlar hep Mert'in sevdiği şeyler. Çınar yiyecek mi? <laughs> tamam. Bir tane çınar <laughs> kaptı. Hadi götür. <laughs> Kapat gözünü geliyoruz. Tamam. Bunu bilemeyeceksin kesin. Hadi. Bilelim. Çınar bırak. Çınar bırak artık. Tamam, tamam hadi bak bakalım. Ah, adamın... ee, çikolata. Ne çikolata?

gibi bunun şeyi varmış. Tamam geliyoruz şimdi bekle. Hadi bakalım Çınar. Çınar sence bilecek mi? Biliyor mu da. Hadi bakalım bil de görelim. Bilin ki. Aç. Aç. <laughs> ya, ya her şeyi biliyorsun ama. Bileyim. Ya sen görüyor musun? Ama görmüyorsun da. Ya, gözümü kapatıyor ama tanıyor. Evet her şeyi tanıyor arkadaşlar Mert çok zeki ya. Hadi Mert gözünü kapat. Mert Kapattın, Kapattın mı? Hadi koş, götür. Tam ye hadi. <laughs> Çınar dayanamadı. Tamam hadi götür. Dikkat et. Geliyoruz. Geldik. Ay sen dondurma külahı mı yiyorsun Mert? He? Tamam bakabilirsin. <laughs> ya ama ya. Ya var bakacağım, kontrol edeceğim bakalım. Sen bakıyor musun, bakmıyor musun? Ya bakmıyorum. Evet. Gözünü kapat Mert. Geliyoruz. Yani ben geliyorum. Çünkü Çınar burada vuruyor. Ya, ya, ya. Ben koyacağım. Bakıyorum arkadaşlar. Buradan görünmüyor. Bakalım Mert. Arkadaşlar bakın Mert böyle bekliyor. Aferin sana Mert. Teşekkür ederim. Şimdi bakabilirsin. Hadi sok ellerini. Ay. Hadi onu da bil bakalım. Hadi. Hadi bil bakalım. Kokluyor musun? <laughs> Kokuyor mu? Kokmuyor. Kokusundan tanımaya çalışıyorum ama. Kaka gibi. Oy. Saçmalama. <laughs> Anne ya. Ne ya? Bak da mama tanıdık değil Ya. ya. Hayır. Sayı ama yumuşak. Ya. O zaman bunu bilemedin. Evet. O zaman söylüyorum. Kayısı. kayısı. Evet kuru kayısı. Tadına bak. E <laughs> tamam geliyorum. Biz çok eğleniyoruz arkadaşlar. Umarım siz de eğlenirsiniz. Mert geliyorum gözünü kapat. Hadi bakalım. Bunu bilebilecek mi sizce? Çok basit. çok basit. Yine kontrol ediyoruz. Mert yine böyle. Tamam açın şunu arkadan ne yapıyorsun? Evet. Tamam. Mert'in bakabilirsin. Ay yavaş ya. <laughs> Açsana gözünü. O ne? Taş gibi. <laughs> Bakmayacaksın. Ne ya? Bakmadan. Bakmayacaksın. Göremezsin zaten. Görmediği onu yaptık. Bu... Anlat. Yok canım ne armudu? Elma. Hayır. Motokar? Hayır. Avucu var. Hayır. Ee... Bilemedin mi? Ee... Bakma. Anam baktın. <laughs> baktın. Bu sayılmıyor ama baktın. Evet. Mert geliyorum gözünü kapat. Baktayım. Tamam olsun ben söyleyeyim. Çınar. <gülüyor> Geldin. <gülüyor> tamam sen koy hadi. Tamam bakabilirsin Mert. Hadi. <gülüyor> <Bileyim>. <gülüyor> Söyle. Yap, yap, yap. Ne? Hayır. Ne? Hayır. O ne be? Hayır. Hmm. Patlıcan mı? <laughs> Patlıcana mı benziyor mer? Acı biber. Acı biber de değil. Acı biber. Değil. Bilemedin ha. mi? He? Soğan. soğan mı? Ya bildi soğan arkadaşlar. Bak soğan evet. Doğru bildin. Bak. Soğan. Evet soğan Soğandan bildin. Yemek evet yemek yapılıyor. Oy. <laughs> Gözünü kapat Mert. Bakalım bunu bulabilecek mi? Geldim, bakabilirsin. Ya eğilmeden? Hayır. Kaplan. Evet, kaplan. Oyuncak kaplan. Evet. Hayır. Oh. Evet arkadaşlar. Son bir bakalımla bitireceğiz. Bakalım buna verebilecek mi? Mert kapat gözünü. Geliyorum. Mert bak bu son tamam mı? Sonra bitireceğiz bakalım bu oyunu. Bunu bilirsen bu da sizin olacak. Sizin ödülünüz tamam mı? Tamam bakabilirsin. Hadi. Hayır. Hayır. Bilirsen sizin olacak bakmak yok ne dondurması Evet bildin bildin Evet arkadaşlar bir bakalımın bugünlük sonuna geldik o zaman bir sonraki bir bakalımda görüşürüz Evet güzelmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz. Hoşçakalın. Çınar. Bay bay hadi. Baba.